Sevgili kardeşlerim, bugün hayatlarında iken cennetle müjdelenen bahtiyar insanlardan bahsetmek istiyoruz. Tebük Muharebesi dönüşünde Peygamber Efendimiz defi hacet için, ihtiyaç gidermek için uzaklara doğru gitmişlerdi. O sırada Eshab-ı Kiram aleyhim rıdvan sabah namazı vaktinin geçeceği endişesiyle Abdurrahman bin Avf'ı radıyallahu anh imamete geçirdiler. Peygamber Efendimiz döndüğünde Eshab-ı Kiram'ın namaza durduğunu gördüler. Bir rekat kılmışlardı. İkinci rekate yetişip Abdurrahman bin Avf'a uydular ve daha sonra kalkıp o bir rekatı tamamladılar. Namazın sonunda güzel yaptınız. Bir peygamber salih bir kimsenin arkasında namaz kılmadıkça ruhu kabzolunmaz buyurarak Abdurrahman bin Avf'ın radıyallahu anh kıymetini ve üstünlüğünü bildirdiler. Diğer bir hadis-i şerifte de Abdurrahman bin Avf yerdekiler ve semadakiler katında emindir buyurdu. Semada melekler var. Bir hadis-i şerifte de Ebu Bekir cennettedir. Ömer cennettedir. Osman cennettedir. Ali cennettedir. Talha cennettedir. Zübeyir cennettedir. Abdurrahman bin Avf cennettedir. Said bin Zeyd cennettedir. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah cennettedir. Efendim, burada İbn Avf'ın cennete gideceği müjdelenmiş ve aşere mübeşşere denilen zatlar arasındaki yüksek derecesi bildirilmiştir. Bu aşere mübeşşerenin cennetle müjdelenen 10 zatın başında Hulefai Raşidin geliyor. Hazreti Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Tabi Talha ve Zübeyir Hazretleri, Abdurrahman Hazretleri, Ebu Ubeyde İbn-i Cerrah Hazretleri, Said bin Zeyd Hazretleri. Burada Sa'd ibn Ebi Vakkas Hazretleri'nin ismi geçmemiş efendim. O da başka hadis-i şeriflerde var. Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh Resul-i Ekrem'in en yakınlarından olup ona karşı muhabbeti sonsuzdu. Onun uğruna katlanmayacağı fedakarlık yoktu.
Efendim kitaplarda Eshab-ı Kiram aleyhim rıdvan haziratın hadis kitaplarında görüyoruz bunları. Fidake ebi veya fidake ümmi. Babam sana feda olsun, anam sana feda olsun. Fidake ebi ve ümmi. Babam ve anam sana feda olsun. Veya canım sana feda olsun dediklerini görüyoruz. Ve hakikaten de bunların gereğini yapıyorlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün, Ya Resulallah, zat-ı nebeviyelerinizi nefsimden maada her şeyden, herkesten daha çok seviyorum demişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve min nefsik ya Ömer buyurdular. Nefsinden de daha çok sevmedikçe imanın kamil olmaz. Onun üzerine onun kalbinde başka bir halet tecelli edip hemen Ya Resulallah, zat halinizi nefsimden de daha çok seviyorum demiştir. İşte onun üzerine sevgili Peygamberimiz El-ane ya Umar, el-ane ya Umar, el-ane ya Umar. İşte şimdi ya Ömer, işte şimdi ya Ömer, işte şimdi ya Ömer imanın kamil oldu iltifatında bulunmuştur. Eshab-ı kiram aleyhim rıdvan haziratı hakikaten Peygamberimize canlarını, mallarını, her şeylerini feda etmişlerdi efendim.